Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bizim peygamberimize efendim, efendim, efendim diye seyyiduna, seyyiduna diye hitap ediyorlar böyle sık sık. Bir ara. Bir, iki, üç, beş birden duruyor ve diyor ki tamam yeter. Bana efendim diye hitap etme. Efendi yalnız Allah'tır diyor. Başka kimsenin efendilik hak ve yetkisi yok. Siz neyi konuşuyorsunuz? Siz bunları yok ettikten sonra ne girip oralara duvarların arasına yatıp kalkıyorsunuz? Bundan nasibiniz yoksa o namazların size Kur'an tarafından lanet tokadı gibi geri döndürüleceği hala öğrenemediniz mi? Her birinin 40 tane efendisi var. Siyasetten spora kadar, sinemadan bilmem neye kadar. Ondan sonra orada gidip üç beş defa yatıp kalkmakla defteri kapatacağını zannediyor. Yazık. <laughs> Feveylüllil musallin diyen Kur'andır, ben değilim. Kim için diyor onu? Kim için diyor? Lanet olsun o namaz kılanlara. Kim için diyor? Ebu Bekir için, Ali için, Ömer için demiyor herhalde. Kim için diyor? Peygamber terbiyesinden geçmiş insanlar için mi diyor? İşte onlar o terbiyeden geçti. Diyor ki Cenab-ı Peygamber, efendim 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 deyip durmayın. Ben sizin efendiniz değilim diyor. Efendi Allah'tır. Ne demek istiyor bakın. Bu efendi lafının nereye gideceğini ben bilirim diyor. Şimdi bunu diyen bir peygamberin ümmeti bu fabrikasyon imalatla bu efendi denen her geleleri nereden üretti başına dikti. Kimdir bunlar? Hakiki manasıyla insan olan, hadi tırnak içinde o manada efendi olan kendisine efendi dedirtir mi Allah'ın cezaları? Peygamber dedirtmedi de sen nasıl diyorsun peki? Kürek gibi elleri herkesin ağzının önünde. Kürek gibi. Tezek küreği gibi. Şimdi hemen buraya bir ilave yapayım. Sonra bir Kur'an ayetine bağlayacağım. Elini öpüyorlar. Yahu şu kubbenin altında Hazreti Muhammed'in elinden daha öpülesi bir el tasavvur edilebilir mi? Bunu herkes biliyor. O peygamber ekber de biliyor. O Resul-i Ekrem de biliyor. Tamam ama orada bir ders var onu vermek istiyor insanlar. Benim elimi habire öpmeyin diyor. Engelliyor. Bunu diyor Acem Bizans krallarına yaptılar ve sonunda onları ilahlaştırdılar. Allahu Ekber tekbiran ve hamden kesira. Kim diyor bunu? Kur'an'ın mahbedi olan Muhammed Aleyhisselam diyor. Ey ahali kendine gel. Kendine gel. Allah'tan cezanı mı istiyorsun kendine gel ya? izleyeceğimizden birkaç tane Bir soru geldi. Bir gün konuşma sırasında dur, dur, dur. Ben şimdi beşinci vitese koymuşum. Bu bitecek. Frene bastığım zaman sorularını sor. Siz bana fren deyin ben anlarım hocam. Bir gün konuşma sırasında sahabilerden biri diyor ki konuşma böyle akıp giderken Hazreti Peygamber'le. Olur diyor. Tabi. inşallah ve inşitte. Sen ve Allah isterse bu iş olur. Kaynağın ifadesine göre hayatının en celallendiği zamanlarından biriyle öfkeleniyor. Diyor ki Allah ve sen istersen olur ne demek diyor kardeşim. Beni oraya katma sadece inşallah de. Beni oraya katma beni şirk aleti yapma diyor. Şimdi adam ne diyor? al diyor şu tesbihi, al şu resmi, koy cebine, sonra bir tenhada git, Efendi Hazretlerini bak diyor, gözünün önüne getir, ona sığın diyor, rabıta et, şu kelimeyi şu kadar çek, isteklerini sırala. Hii! Ya altına Ebu Cehil imzası atsan kimse yadırgamaz. Ebu Leheb imzası atsan kimse yadırgamaz. Müseylemetül Kezzap imzası atsan kimse yadırgamaz. Yahu sen müşrik misin, mümin misin? Bu nasıl iştir?